Sonucu hayatını kaybeden dağcıların anma etkinliği. Coşkun Bey'e de gazeteci yazar, değerli Coşkun Bey'e de çok
Ağrı Dağı'nda bir kazada hayatını kaybeden Recep Çatak, Türkiye Dağcılık Federasyonu Başkanlığı da yapmış. 33 yıl önce en sevdiği dağlarda hayatını kaybeden Recep Çatak'ın kazası dağcılık camiasında şu şekilde anlatılır. Cesedi indirme çalışmaları sırasında kendisi sürekli kask takmanın önemini savunduğu ve taktığı halde kaskını bile takmaz, sabit ip hattından düşer ve kafasını yere çarparak hayatını kaybeder.
Bildiğim kadarıyla dünyada eşi benzeri olmayan gerek sualtı, gerek yüzeysel, gerek dağ zirveleriyle hakikaten gözde bir ülkeyi, coğrafyayı yaşıyoruz, yaşatıyoruz. Gönül ister ki buralara hakkını vermek. Verdik mi veremiyoruz. Yani Ağrı Dağı, demin hocalarım da bahsettiler. Bütün kutsal kitaplarda var olan, hakikaten geldiğinizde bunu aramızda MTA'daki dostlarım çok iyi anlar. Belki altımızda fokurdayan o magmanın etkisi olacak ki o mineraller bizim vücudumuzdaki mineralleri etkiliyor. Nöronlarımıza özel bir elektrik veriyorlar ki ben buraya geldiğimde dünyanın en güzel uykusunu uyuyorum. Yani 4 saatlik uykuyla uyandığımızda zindeyiz. Neredeyse bıraksalar dağa kadar sıçrayabiliriz. Bütün bu güzelliklere hak ettiğimiz değeri vereceğiz. Burada bunu bizden önceki kuşaklar, bir Ara Güler ustamız işte getirdiği davetlerle, filmlerle, belgesellerle, fotoğraflarla duyurdu. Ondan devralan bizler bu etkinlikleri gerek ülkemizde gerek komşu ülkeler gerek dünyanın farklı ülkelerindeki katılımlarla yaptık. Çok değerli Paraşüt'ün kurduğu bir dernek, gerek valiliğimiz, Kültür Bakanlığımızın buradaki temsilcileriyle yıllarca dünyaya tanıttı. Bırakın dünyaya tanıtmayı, Hong Kong'da nereden buradan esinlenip bir otel bile kuruldu. Ben de o tanıtım sırasında Pekin'deki büyükelçimizin Türkiye'ye gönderdiği o otelin sahibiyle de tanışma fırsatı bulmuştum. Adam bir kere tırmandı, öylesine etkilendi ki bir Nuh'un gemisi oteli hem Hong Kong'da hem de Shenzhen'de.
Bin yıllık bahar bitti gitti, kara kış yüzünü gösterdi. Ağrı Dağı tüm heybetiyle daha da bir sivrildi. Başını uzattı en tepeye. Apak olmuş zirvesinden yine apak bulutlar geçti geldi.